Yaklaşık iki aydır TikTok kullanıyorum ama bu benim çektiğim en mutsuz video olabilir.
Çünkü
Çünkü bugün iki yıldır yaşadığım öğrenci evimi kapatıyorum.
aslında
Ben de aileme çok düşkün biriyim ama ne olursa olsun insanın tek yaşadığı evinden ayrılması biraz üzücü oluyor. Neyse, ben iyi yönden bakmayı tercih ediyorum.
neyse.
Bu geçici bir süreç ve üç ay sonra öğrenci evime geri döneceğim.
Zaten
Zaten sabah da kahveyi döke döke yaptım. Eşyaları toplarken de o kadar mutsuzum ki resmen evimden gitmek istemiyorum. Bu durum sadece evimden ayrılmamla ilgili değil.
bu durum
Ankara'da bağ kurduğum ve sevdiğim arkadaşlarım var. Onlarla üç ay boyunca görüşemeyecek olmak da beni üzüyor.
makyajlarım
Makyajlarım arasında eleme yaptım. Yarısını evimde bırakacağım. Yarısını da yanımda götüreceğim. Bu arada bu eleme işlemi bayağı bir uzun sürdü.
Bu arada
Aslında birazcık da beni uğraştırdı. Ben etrafı toplarken annem de kıymalı kabak yemeği yapmış. O yemeği yedim hem de birazcık dinlendim.
daha sonra
Sonra kıyafetlerimi toplamaya geçtim. Zaten kışlık sweatshirtlerimi, kazaklarımı yine evimde bıraktım.
yazlık
Yazlık olanlarını da böyle çöp poşetine koydum. Kırışmaması için o kadar uğraştım ama maalesef eve getirene kadar yine de kırıştılar. Arabayla döneceğimiz için istediğim kadar eşya götürebilirdim ama ben gereksiz hiçbir şey götürmek istemedim.
ve.
Toparlandım, gidiyorum. Evimi bu şekilde boş görmek beni birazcık üzüyor ama üç ay sonra tekrar görüşmek üzere canım evim diyorum.